Arkadaşlar merhaba. Kervan Gıda'ya şöyle bir bakmak istiyorum. Alış fırsatı mı yoksa stop loss mu olmak gerekiyor? Şöyle bir bakalım. Ee, Kervan Gıda biliyorsunuz halka e, hisse al, geri alım programından sonra böyle bir primini yaptı. Sonra yatay bir düzeltme sürecine geçmiş bulunuyor. Şimdi burada Bollinger'ın e, Bollinger bandının yatay olduğunu görüyoruz. Yalnız burada bakın Bollinger bandı aşağı doğru ayrıldı ve ortalamada bu şekilde e, bir düşüş trendi başlangıcı olma potansiyeli var. Yalnız burada indikatörlere bir bakalım. İndikatörlerde e, fiyatın hafif aşağıda, hatta yatayda olmasına rağmen R S I'ın e, güçsüz olduğu gözleniyor arkadaşlar. Burada o yüzden uyanık olunmalı. Artı burada on üç yirmiyi, e, on üç elli periyodu aşağı doğru kesmiş bulunmakta. Bu da önemli. Yani fiyatın e, bu seviyelerin on altının üstüne e, on altı elli civarına atması lazım ki e, bu baskıdan kurtulması için. Şu an yatay destekte. Bakın buradaki destek e, on beş doksan üç. Yine buradaki destekte e, bulunuyor fiyat. E, M A C D'de e, burada sat sinyali gelmişti arkadaşlar. Şu an sat sinyali devam ediyor. Histogram çizgileri aşağıda. Şöyle bir stokastik R S I'ye bakalım. Burada bir e, hala sat sinyalini koruyor. Bir alış sinyali yok stokastikte. Şimdi böyle bir Fibo atacak olursak bu Fibo bu en dipten en tepeye çektim. Yani bu yükselişin düzeltme seviyeleri olarak burada on beş seksen seviyesi. Zaten burada bakın bir iki kez e, burada yaklaşmış Fibo'ya. Burada temas etmiş tepki, temas etmiş tepki. Yani bir Fibo destek olarak e, üç dört kere çalışmış. Şu an on beş seksen bizim önemli kritik bir seviyemiz. E, burada tabii e, bu, bu dibin, bu dibin altında olması teknik olarak olumsuz. Bakın burada daha altına gelmiş bir tepki var ama tekrar satış baskısı burada mevcut. E, bu on beş sekseni takip edeceğiz. Eğer buranın altında bir kalıcılık olursa o zaman e, aşağıda on beş kırklı seviyeler e, bizim destek seviyemiz olacaktır. Şu an için ama kısa vade trade etmek isteyenler için burada e, stop loss'ta alış öneririm. E, aksi takdirde fiyat bir alt Fibo'ya gelme potansiyeli var. E, şimdi burada yirmilerden e, on üçlere bir Fibo atacak olursak burada da bakın bu Fibo seviyelerinin çalıştığını da şuradan tespit edebiliriz. Burada on altı seksen altı bir Fibo seviyesi iki kez direnç olarak çalıştı e, ve fiyat buradan iki kez geri geldi. Şu an için on altı on bu düşüşün sıfır üç yüz seksen iki Fibo'su e, direnç konumunda arkadaşlar. Zaten orada aynı zamanda hareketli ortalamalar da mevcut. Yani fiyat bu seviyenin on altı onun üstüne atmalı ki e, pozitif alana girsin. Şu an için satış baskısı devam ediyor. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.